Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için yakışıklı, karizmatik oyuncumuz Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem çiftimizin muhteşem görüntülerinden, özel karelerinden, aşk dolu paylaşımlarından, yepyeni fotoğraflarından kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.